Anan yedi Anam yedi kalmamış.
Herkese arkadaşlar, başlıyoruz. Bugün bugün mas maskon oynayacağız. Ka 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 sosu birazcık bir şeyler oldu da hani gitti, anlamadım gitti. Maskon oyun oynayacağız bugün. Tamam. Ha. Ama maskon oynayacağız. Bu bölüm iki. Ba ba ba. Şimdi veririz maskonu. Bana görenleri alalım.
Baba alıyorum lan. otuz altı kişi.
Güzel.
Sen ne var? Sen altını bilemeyeceksin.
Şunlarla kalmış.
Ben çekilmiş arkadaşım.
İnternette özel bilgilerinizi sızdırmak için fırsat kollayanlar var.
Akşam Varmat videosu gelecek.
Turkcell'de onlardan sizi kollayan bir çözüm var.
Gelecek oğlum.
Karşınızda Turkcell Dijital Güvenlik
Niye?
Hayır.
Servisi. Zararlı sitelere karşı uyaran ve
Ben sana
Akşam Varmat videosu gelecek.
şifrelerinizin ele geçirilmesine karşı koruyan Turkcell Dijital Güvenlik Servisine abone olmak için güvenlik yazın, yirmi iki çift sıfıra gönderin, İnternette güvenle dolaşın.
gelsin mi? Geri döndük oğlum bizi. Kaçtım lan hemen de. İkiniz, ikiniz de deşirdim deşir.
Güzel.
Akşam
Kurt pantolon oluyor.
Ama şimdi çocuğun içinin deşiyor lan. Gidin lan.
Kalede süreceğim. Yani şey yapamayacağım.
Şu
Yapalım.
Oha.
Peki şimdi
Tadı bir maç. Bir dur. An vurdu.
Artık.
Bir tık. Al. Vurma lan bana. Vurma vurma. Vurma sonra. Yapamazsın. Hadi gel lan. Hı. Gel. Rat. Rat. Bozuldu birisi.
Abi var mı?
Aa, bomba ama.
Yani bir şey anlaşmak.
Hadi atamadım bomba.
Ya.
Ya.
Çünkü bırakıyorum.
Ya ooo.
Hayır, uy,
Çok çok yemek la.
Herkes oldu.
Aferin.
Adam.
Ha? Ya. Ama bu. Ama
Kıdı yok.
Bunu. Ha. Oh.
Senin oğlun yok.
Oh ya. Tamam ben. Oha ya. Uf, nereden vuruyorsun ya? Şş, ya.
Köpek kaçtı. Kaçtı mı?
Adam ezin ya. Ha.
Herkes kendisi kendisi hakim olduğu yapıyor. Aynı yaptı. Şaka mı var? Şaka mı? O iyi hakim sanıyor.
Dur. Oo, ya. Bomba atarım ha. İstemiyorum.
O.
Ha.
Hayır.
Kaçıyorum ya. Uçması koca pek hoş bir şeyler.
Ara.
Ya.
O.
Ya eşitliği bu da eşitliği eşitliği. Oo, oo, oo. Oo.
Orada. Ne oluyor?
Gönder. Ya. Tuğda ha. Olur olur olur.
Victory. Lan.
Anladın mı?
Lan. Çıkar.
Dostlar bize bir şey olmaz ya. Ne yapıyorsun?
Daha yeniden ya.
Bekle. Elimdeki her şeyi alabiliyorsunuz.
Evet.
Aç aç. Ha, aç.
Oh! Yeni gece tarafa. Ha. Hmm, tabii, tabii.
Hayır hayır vurma vurma vurma.
Ben.
Öyle şey
Yavaş vurduk lan. Ne olacak?
Tamam tamam yine öyle şey.
Vur hadi vur. Ha vurdum tamam.
Yine adam sen bunu kendi vurdun. Vurdum.
Ya sen gece vurdun.
Evet.
Ya, tamam.
Of kalkan çekilişi harikaymış. Böyle efsane bir harikaydı.
Nerede ben? Aa, olabilirim. Hayır.
Opsiyon yok.
Evet. Tamam harcayamam.
Kalkanın şekil olsun ya.
Şu.
O ne güzel ya.
Of ya. Kesin. Bunlar sancılar böyle olur ama.
Gidiyor.
Hemen.
Twitter'ı kalkan var arasında.
Doğru.
Of geliyor geliyor. Of shit ben. Hayır lan. Yaklaşıyor zaten yaklaşıyor. Bekleyin. Monster bekleyin lan. Aa geldik. Hayır başlıyor. Çekin lan.
Gene görebilir ya. Bir tamam şey.
Adamları da indiriyor. Adamları indiriyor. Çok iyi indiriyor lan iki kişi. Dayı sen niye orada bekliyorsun lan?
Burada kişi.
Oo, of. Hala şöyle bayıldı.
Ya bir baydı.
Manyak kim bayıldı lan bu adam?
Üç, üç, iki, üç, sıfır,
Karadan yukarı yukarı nasıl çıkacağım? Doğru. Kış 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 kış.
sıfır. Demiyorum. Ben de kilitliyorum. Ben hatırlamıyorum evet.
Adam ol lan.
Kit var. Katman benim.
Direkt şahta bana tam patlatırım. Senin ne lan?
Şarttım.
Oo, iki kişi. Sırayla lan sırayla. Gel lan. Yeni şok koydu ya.
Aynen.
Allah Allah. Seçtim.
Of of. Orada değil mi? Düşürdün değil mi?
Nerede orada?
Ulan. Kim attı lan o oku? Hangi manyak attı? Nereden geliyor lan o?
Orada orada.
Orada mı geliyor?
Allah Allah.
Al. Aha.
Gördün mü?
Hayır yaklaşıyorum da. Şey beni kesiyor da.
Açacak şimdi.
Acıktır.
Yok.
Üst katta var mı? Üst kata yok. On gördük. İlk oldu ilk dört. İki kişiler. Üç. Lan geldim işte.
Hı.
İt o. Uf. Geçirdin lan. Hayır lan. Yine mi ben burada? Hatta harbi manyak ya. Manyak manyak. Oha! Kaç kişi aldı? Kaç kişi lan? Dur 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 dur. Şşş. Kalk beni bak. Gel gel gel. Engelli koçum. İndirdim. Seçtim. Seçtim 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 ya. Çekin de kalkan orada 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 orada.
Aa, tam hepsi oldu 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 hepsi oldu.
Benim işimi öldürdün ha.
Lan lan.
Maskun mu?
Evet.
Dur tabii evet.
Hayır ya.
Hadi işte.
Allah.
Hadi hemen sevinmeyin.
Ah.
Aa. Öyle çıkan lan bunlar.
Adama bak. Lan ben belki iki tane çıktı. Taş taş mı çıktı? Hadi iyice bana. Ben
Şimdi ağzına sıçmaya geç. Yemin geri getirsin lan bana.
Tap lan tap. Tap lan.
Ya niye tak yediriyor?
Vay ya. Oh.
Ne güzel harcayacaksın onları.
Of.
Kılıcımı çektim. Tahttan kılıcı.
Ne?
Tahttan kılıcı çektim onu be. Bana meydan okuma.
Tamam.
Koçum sen bana meydan mı okuyorsun? Şuna bak şuna.
Bak çık.
Işık gibi indirdik ha. İndirdik.
Hmm.
Bundaki de. Hani.
Tap de lan.
Ama bir seviniyor lan bir de. E sevinip ana dedim Allah Allah.
Tamam. Şşş.
Şuraya bak kaçtı. Hani.
Çıtır şişesi ama yok. Yok. Ama dişler alma durumları var.
Düşünüyorum.
Bir tane burada. Daha onlar bize daha girişmemişler ki. Çabuk tırsak. Ama bak şuraya alırım.
Ha. Ha.
Direkt öyle bir geçecek. Onun şeyi fırlıyorlar. Devam edelim. Ya fırlayan fırlayalım. Neredeyse ona göre. Bir şey yok. Ne oldu? Aha gördüm.
Sen baba.
Oo patlattım tane. Öldürüyorsun, öldük. Öldürdüm ben. Yine harcadım bunları. Geri gidi. Of kestik kestik kestik. Çocuklar. Uy kafasını tam patlattım. Oo çift elli yaptım.
Dum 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 dum.
Kararım var. İnşallah. Favori bizzat ya kardeşim.
Aa geçtim. Kaybettik lan.
Bir şey olmaz gerek.
Of. Yok. Evet tamam.
Oo. Oy, şok.
Diğer İngiliz maçı. İlk maç mahvoldu. Yok ve yarın kalkan oraya mahvedersin.
Ben Ben mi?
Evet yok ama.
Şu ya alır kendi götümü atarım. Hop hop diye pat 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 diye geçiyor.
Yok artık. Hmm, yok.
Şöyle pat diye geçiyor.
Hayatım.
Evet.
Tamam.